Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kahvaltı için French toast yapacağız. Şimdi şöyle bir borcamımı aldım. İçerisine 2 adet yumurtamı ilave ediyorum. Daha sonra esmer şekeri ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı. Evinizde esmer şeker yoksa normal şeker de kullanabilirsiniz. Güzelce bir çırpıcı aletle karıştırıyorum şöyle. Daha sonra içerisine 1/3 su bardağı kadar sütümü ilave ediyorum. Tekrar karıştıralım. Daha sonra içerisine tarçın ilave ediyorum. Yaklaşık 1/4 çay kaşığı olacak şekilde. Çok fazla eklemiyorum. Tekrar karıştıralım. Karışımımız şu an hazır durumda. Şimdi kızartma işlemine geçelim. Tavamızı ocağımıza alalım ve düşük ayarda açalım ocağımızı. Bu miktar yeterli oluyor arkadaşlar. Eğer ki malzeme miktarını artırırsanız iç harcı için mutlaka tereyağını da fazla koymanız gerekiyor. Tereyağımızı güzelce erittik ve istediğimiz ısıya ulaştı. Şimdi karışımımıza ekmeklerimizi batırıyoruz. Şöyle göstereyim.
Düşük ayarda güzelce pişiriyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çok basit, hemen kısa sürede kahvaltınızı hazırlayabileceğiniz farklı bir çeşit tarif oldu. Emin olduktan sonra piştiğini tabağıma alıyorum. French toastlarımız hazır. Şimdi istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. İsterseniz sadece balla da tüketebilirsiniz veya meyveyle de servis edebilirsiniz. Ben bir bu şekilde göstermek istedim. Ve şimdi meyvelerimi de ilave edeceğim. İşte bu kadar basit. Deneyecek olanlar şimdiden afiyet olsun. Tarifimizi beğenmeyi, yorum atmayı ve de paylaşmayı unutmayın. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Başka bir tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.